Sen hiç başkası olmayı hayal ettin mi Malik?
Etmez olur muyum hiç ha? Ettim tabii. Benim hayalimdeki Malik hiç böyle değil ki. Kolu çolak değil bir kere.
Ya işte ben de öyle bir şirin kurdum ki kafamda. Daha zengin, daha mutlu, daha güzel.
Sen böyle de güzelsin Şirin'im. Gelinciyi dalından koparırsan ne olur? Solar gider. En güzel vazoya da koysan durmaz artık, ölür. Sen uçsuz bucaksız tarlaların en güzel gelincisin. Ama böyle zenginlik, şan, şöhret hayaliyle kendini kandırıp yazık etme kendine, öldürme kendini Şirin.
Yani zaten ben bir hayal kurdum. Kaldı öyle hayal. Kuyuya gül attım, ses gelmesini bekledim.
Gül değil taş atacaksın ki ses gelsin.
Demek ki benim ait olduğum yerde yaşamam lazımmış. Ben bunu anladım.
İşte o zaman ses gelir belki. Bak ne iyi oldu. Konuştuk böyle.
Ha. Hadi eve gidelim de.
Ha, hadi.
İki kilo da nar alayım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Yusuf. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Tarık. Pardon. Söyle bakalım annelerin güzeli.
Bak kısa keseceğim. Görüntüler hala ortada yokmuş, haberin olsun.
Helal sana be annelerin şahanesi. Bana bak, toplantı bitti, ben diğer tarafa geçeceğim. Şans dile bana.
Şansa ihtiyacın olmayacak hayatım. Bu iş çözülecek zaten. Sen Tarık'la Levent'e bir zamanlar cemiyetin en güzel kızının size selamı vardı, olur mu?
Kız sen hala cemiyetin en güzel kızısın be.
Hı, canım benim. Öpüyorum, görüşürüz.
Haydi ben de öptüm, bye bye.
Kadriye Hanım, evin alışverişi size mi kaldı? İsterdik getirirlerdi.
Kendi seçtiğin daha iyi oluyor Türkan Hanım. Burada her şeyin tazası var.
Haklısınız. Damak tadı farklı oluyor tabii.
Öyledir Türkan Hanım. Tayyarelerde garsondun beni bildiğin.
Hostestim Kadriye Hanım. Ama o günler eskide kaldı.
İzin var mı? Gelebilir miyim?
E, lütfen buyur. Oturmaz mısın?
Rahatsız etmeyeyim. Bunlar zor işler bilirim.
Çok mu terk edip gittin?
Aslına bakarsan tam tersi. Onlar beni terk etti.
Ayrılık ölmek gibi. Çok acı verici.
Bak Pelin, git gör onu. Git konuş onunla. Ya başla ya bitir. Ama böyle arada kalma. Böyle acı çekme.